Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte W W E Mayhem oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bu bizim YouTube kanalımızdaki ikinci videomuz. SmackDown telefon üzerinde oynayabileceğiniz bir oyun.
Google Play Store'da inceleniyor.
Aynen App Store, Play Store üzerinden indirin.
Kazanırsa da tüm izleyiciler like atsın.
Evet. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam.
Yalan yok.
Ben kazanırım.
Evet.
Şimdi pert edeceğim seni Steve. Ha, vurdu lan. Lan Steve. Lan push. Lan ibne. Sakin ol lan. Oğlum sakin ol diyorum. Oğlum. Of. Neyse hareketi çektim ben. İşte bu.
Ağzı burnu kırıldı.
Daha o göğsünü çok tutacaksın sen lan. Yeni başladım ben. Push. Üstten de alacağını alttan girdim herife. Ayağını kırarım senin pislik. Aha, aha ne oluyor? Yapamadım ben. Eyvah.
Orada bir
Neyse canı kalmadı ki. Puştu öldürdü.
en sonunda zaten ölecek.
Şi, e, like'ları atın artık yani. Şimdi burada kazanan var.
Onları da yapsana.
Uf uf uf.
Bu da son hareket. Çünkü adamın canı kalmadı.
Bak ya. Herifi öldürercesine yani puşt gibi öldürdüm yani.
Yani like atın, canımız da çok az.
Evet.
İçinizden ne gelirse.
Evet. Evet. Kane lan sakin ol lan.
Bu montajları falan hepsi telefondan çekildiği için emeğinize karşılık bir like.
Puşt. İbne lan. Evet evet arkadaşlar puşt dememe karşıysanız yorumda belirtin, söylemem.
Of, çok iyi hareket yaptın.
Ha işte bu Kane. Kane sanıyorsun lan kendini. He?
Undertaker'ı çok sevdim. O bilmiyorum.
Oha hareket çekiyor bana.
Bakalım ne çıkacak? Oo, bu hareketini çok iyi biliyor. Pa.
Ama ben yanına bırakmam Kane. Yarına bırakırım, yanına bırakmam.
Doğru, yanına bırakırız, yanına bırakmayız.
Geldim.
Adam iyi oynuyor sanki.
Of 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 of. Tamam. Ve düşüyor ya. <laughs>
Evet, kafasını.
Ne oldu? Tabii bizi çocuk sandı. Bilmiyor başına geleceklerini ve geldi. Po! Dolap kırdım lan adamdan. İşte böyle yaparım.
Ee, başka hareket.
Gel lan buraya.
Adam da bir hareket yapsın mı?
Bir iki tokat at.
Zaten adam ölecek.
Aha, geliyor geliyor geliyor. Uf uf uf.
Bir tane adam da hareket yapsın mı? Ne yapacağım merak.
Evet kazanalım mı? Kazanalım ya. Daha zor. Aha.
Tam tam bir şey olmaz. Bir tane hareket yapsın mı? Yapmıyor.
İşte bu yeniliyor ve parti öldü. Pup. İşte bu kadar.
Sırtı kırıldı adamın.
Yani yapacak bir şey yok. Adam titretemiyor kendisini. Öyle bir dövdüm ki.
Bu işler böyle arkadaşlar. Kim gelse döverim.
En sevdiğim adam dövecek.
Pataklarım lan hepsini.
Undertaker Undertaker.
Gel lan buraya. Gel lan buraya bırak.
Aa bak al.
Bu Brock da hemen öldü yani. Ya. Ne canı kalmış ne bir şey. Puh puştu.
Sen Undertaker mısın? Yoksa bırakırsın.
Bitti ya. Undertaker'ım ben tabi.
Tek attın.
İki, iki tane vurdum öldürdüm ya. Undertaker ne adam ya. Kral ya. Kral kral. Hı hı hı. Ne yapıyorsun ya? C ver. Şimdi ben bu herifi döverim.
Sen tek başına iki kişilisin.
Vay, bana üç kişi gelse de fark etmez.
Şimdi ben bunu diyeceğim, farklı birisi gelecek. Değil mi?
Aynen öyle.
O zaman işin zorlaştı. John Cena'yı nasıl seçeceğim bunu? Güzel yorum.
Hayır, hayır yapma. Of, mahvetti.
Güzel yorumlar, güzel like gelse senin devamı belki gelebilir. Neden olmasın?
Of ya, adam nasıl dövüyor.
Adam uuu.
Of, diğeri geldi. Kofi, sen geldin, gelir gelmez de bir dayağımızı ye.
Yani.
Of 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 of.
Aa bak Seth Rollins'ine. Adam ee, adamı direkt dövdü. Adam geldiğinde pişman oldu.
Kofi. Evet, hala beni dövemedi.
Hem kaçsın gitsin bari, ölmesin. Heyecana girelim mi? Azıcık geriye gel ki azıcık kalsın. Ama çok gerek yok.
Adam geldi, oyunu bitirdi. Sağ ol. Teşekkür ediyorum Kofi. Ay, yenilmedi. Kofi'nin pes edeceği yok.
Küçük bir farkla.
Of, adam gitti yerine yenisi geldi ama ikisini de pis döverim ben.
İkisinin de canı az kaldı.
Lan beni delirtmeyin lan.
Ultiyi sanki boşaltacağız öyle.
Biri bitiyor, diğeri geliyor. Bu nedir ya?
Şimdi bu pes ederse ne oluyor? Kökten bitiyor.
Adam adam.
Kastı sanki.
Adam affetmiyor adamı ama pırt edeceğim ben. Görürsün sen, görürsün.
Adam öldürme be. Azıcık heyecana girseydik hemen ölüyorlar.
Adam öldü, yine kazan. Ben hep kazanıyorum ya, bu nedir?
Kazanmaktan bıktı.
Evet, biraz bunu da pataklayayım, biraz döveyim, onu da mahvedeyim.
Ağzını burnunu kırıyor.
Evet.
Çocuğum, bu adam acık kilolu, şişko. Ha direkt hareketle geldi. Sevdim bu çocuğu. Ama yenilecek değil mi?
Evet, çünkü benim. Beni dövemezsin moruk.
Kafası kırıldı adama. Kafası yarıldı. Ya yine aynı şey. Yine kafası yarıldı.
Mahvettim ama ben moruk seni moruk.
Bundan sonra bitiririm. Belki video bayağı bir uzun oldu.
Tamam ya, bitiririz ya.
Video azıcık uzun oldu gibi.
Son adamı da yeniyoruz. Bu da bitti yani.
Bir dakika kaçsana. Azıcık heyecana gelir.
Hı?
Azıcık heyecana gelir. Zaten adam yenilecek. Belli.
Yenemedim ama bu adamı döve döve yumrukluya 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 yumrukluya.
Ay, ay, şey yap, yap, şey yap, şey yap.
Evet, bitti.
Stilonus aldı. Şey. Kazandı.
Bitti. John Cena'yı finalde yendikten sonra bu bölümün sonunu getiriyoruz dostlar. Of ya, adama bak ya, adam adam lan. Adama da vuramadım diyen. Den, ben seni var ya Den. İşte bu. Sana acımam Den. Da sana vuramam. Uf, adama bak, tokat tokata giriyor adam. Uf uf uf, adam beni mahvetti. Ama ben o John, John Cena'ya yetişeceğim. Adam ne yapıyor ya arkadaşım, ne yapıyor, nasıl vuruyor, dövüyor beni. Yemez misin lan seni? Ver lan ben oradan, ver lan bana. İşte budur ha. Bana şaka mı yapacaksın ha? Lan Den, al lan bunu da. Beni delirttin lan Den. Den, beni delirttin lan sen. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Kim kimi yakalarsa işte ben yakaladım, beklediğim şey geldi. Al lan bir tane. Beni delirtmeden. İyi dövdün ama John Cena'yı da dövmem lazım. Ön, ah, ölmüyor adam, bitmiyor. İşte son hamle. At oradan. Pı pı pı. Şimdi kalk da göreyim. John Cena bekle beni. Of, adama bak, adam. Dur abi yapma abi, dur yapma, bir daha yapmayacağım. Lan gel lan buraya. Gel lan, kime vuruyorsun sen? Lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. İşte budur be John. Beni delirttin John. Of of of. John beni delirtme lan. Beni delirtme, ayağını kırarım seni, ayağını. Delirtme beni, delirtme, delirtme lan.
İşte budur. John Cena'nın ayağını pırt ettim ben. İşte budur. Gel pap. İşte bu. İşte bu. Ne dedim? Finalde seni yeneceğim, bölümü kapatacağım dedim. Bu kadar gelmişken. Of. Dur abi yapma abi abi yapma. Lan pis vuruyor lan bu. Bir de şovmen adam bildiğimiz. O kadar dövdüm ben o hareketi çekmedim. Herif bir iki tane vuruyor, hareket çekiyor bana. Lan Joe. Bu adamdan korkulur yani. Bir baktın kaybettim. Şu an işte bu bitti. Ve bitiriyorum. Joe hadi bye. Hayır işte bu. Ha bitirdim. <laughs> John Cena'yı da knockout ettim. Oo Nikki Bella, Bella. Bella da var bizde artık. Onu da kavga ederiz. Bella ile oynarız yani, her türlü oynarım. John Cena'yı da aldım. Yendim onu, kazandım. Hak ettim. Evet işte bu be. Nakamura adamım. Smackdown sevenler için mutlaka indirmesi gereken bir oyundu. John Cena'dan sonra başka karakterler kazandım. Burada görüyorsunuz benim takımım kısmı var. Birçok hediye kazandım. Sadece on oyun, on beş oyun oynayarak kazandım. Farklı bir diğer oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.